Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğuk havalarda serin serin yiyebileceğiniz hafif bir sütlü tatlı yapacağız kuplarda. Herkesin çok sevdiği bir tatlıdır. Defalarca denediğim ve çok memnun kalınan bir tariftir. Şimdi malzeme listemize geçelim. Tencereme 1 litre süt ekledim arkadaşlar. Şimdi 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Bir yumurta sarım var. Onu ekliyorum. Burada 3 yemek kaşığı nişastam var. Buğday nişastası tercih ediyorum. Sütlü tatlılarda ama yoksa mısır nişastası da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Ve iyice karıştıracağım. Pişireceğim arkadaşlar. Göz göz olup kaynayıncaya kadar pişireceğim. Daha sonra krema ve vanilya ekleyeceğim. Sonra kuplarda şık bir sunum yapacağız.
Kremamızı iyice çırptık, ocağa aldık, göz göz olana kadar pişirdik arkadaşlar. Bakın şimdi kremasını, vanilyasını ekleyeceğim ve sunum aşamasına geçeceğiz.
Kremamızı pişirdik arkadaşlar. Şimdi bir paket vanilya ekliyorum. Ve bir kutu krema ekliyorum. Yine iyice karıştıracağım. Ve sunum aşamasına geçeceğim. Çok lezzetli bir krema oluyor gerçekten. Şimdi aralarına kullanmak için cici bebe ve petibör bisküviyi doğrayıcıdan geçirdim. Un haline getirdim. Aralarına bunu kullanacağım. Her zaman bulunduruyorum ben arkadaşlar elimde, dolapta her zaman kakaolu ve sade bisküviyi çekilmiş halde bulunduruyorum. Tatlılarda, süslemede vesaire kullanırken benim için çok büyük pratik kolaylık oluyor. Şimdi üzerine kullanacağım sosumu göstereceğim arkadaşlar. Ben çilekli pastalara, meyveli pastalara bu sosu çok yakıştırıyorum. Bu sosu kullanacağım. Arkasındaki talimatlara uyarak yapıyorum arkadaşlar. Bir su bardağı, dolu dolu kullanmıyorum. Bir su bardağı su ekliyorum tencereme. Üzerine bu sosu ekleyeceğim.
İyice karıştıracağım ve pişireceğim. Bunu en üstüne kullanacağım tatlımın. Ve yine bir miktar çilek aldım yanıma. Onu kullanacağım. Bir de bu yeni çıkan minik petibör bisküvileri kullanacağım. Şimdi başlayabiliriz. Sosumuzu pişirdik arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde oluyor. Ne çok koyu ne çok sıvı. Güzel dökülecek kıvamda. Şimdi bisküvilerimi koyacağım. Bu şekilde sunum kaplarımı kullanıyorum ben bugün arkadaşlar. İstediğiniz kabı kullanabilirsiniz. Böyle bardaklarda da yapabilirsiniz. Bunu da bir örnek göstermek istedim sizlere. Kenarlarını çilekleri ince ince dilimledim. Koydum. Bunun her iki tarafına ekledim arkadaşlar. Bu tarafları da petibör bisküvilerinden koyuyorum. Eğer elinizde varsa bu minik petibör bisküvilerinden ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ekleyeceğim ama şimdi önce böyleyken şimdi birer tatlı kaşığı tam zeminine eşit şekilde çekilmiş bisküvilerimden koyuyorum. Üzerlerine birer kaşık kremasını ekliyorum. Ve şimdi bu aşamadayken petibörlerini yerleştiriyorum şöyle. Bakın şimdi tekrar bir miktar petibör bisküvi ekleyeceğim. Yine birer tatlı kaşığı kadar. Şimdi tekrar kremasını ekleyeceğim. Kremam bekledikçe yoğunlaşıyor tabii. Hemen yapamadım arkadaşlar. Birazcık yoğunlaştı. Bu şekilde düzeltiyorum üzerini. Ve şimdi hazırladığım sostan dökeceğim. Ve dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ondan sonrası size kalmış. Hazırladığım sostan gezdiriyorum en üst kısmına. Ve bu aşamadan sonrası size kalmış artık. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Muhteşem kremasıyla, inanılmaz sosuyla çilekli mangolyalarımız servise hazır arkadaşlar. Çok lezzetli bir tatlıdır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle yaz aylarında serin serin hafif tatlılar tercih ediliyor. Dolapta iyice soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Bol bol çilek zamanı iken de çilek kullanalım dedik. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.